Suriye'nin birçok kentinde düzenlenen operasyonlarda en az 50 kişi hayatını kaybetti. Humus'ta düzenlenen operasyonlarda çok sayıda kişi yaralanırken onlarca kişinin de güvenlik güçlerince kaçırıldığı bildirildi. Muhalif aktivistler kentte birçok insanın idam edildiğini ileri sürdü. Öte yandan Arap Birliği'nin Suriye'deki krizi bitirmek amacıyla aldığı kararlara olumlu yanıt verdiğini ve bazı şartlar olduğunu açıklayan Suriye, protokolün Şam'da imzalanmasını istedi.
قمنا بوضع الموقف السوري بأننا إيجابيون ومستعدون لتوقيع البروتوكول.
Anlaşma konusunda olumlu bir tavır sergiledik. İyi niyet belirtisi olarak da anlaşmanın Şam'da imzalanmasını istedik.
طلبنا إمكانية أن يكون هذا التوقيع بدمشق كبادرة حسن نية، وأن تلغى العقوبات وتعليق العضوية ما أن يتم التوقيع على هذا البروتوكول.
Arap Birliği'nden de üyeliğimizi askıya alan ve ekonomik yaptırım içeren kararların geçersiz sayılmasını talep ettik. Muhaliflerse gözlemci gönderilmesini kabul ettiğini açıklayan Esad yönetimini politik manevra yapmakla suçluyor.
ما زالت السلطة السورية تحاول كسب المزيد من الوقت حتى لو كان ساعات قليلة فقط، وهذا يدل على عدم حماسها على تنفيذ الاتفاق أو على إنهاء قمعها وعنفها تجاه معارضيها في البلاد.
Yönetim birkaç saat kazanmak dahi olsa anlaşmanın imzalanmasını ertelemeye çalışıyor. Bu, yönetimin aslında anlaşmanın uygulanması ve şiddetin durdurulması konusunda hala kararsız olduğunu gösteriyor. Bu arada Fransız petrol şirketi Total, Avrupa Birliği'nin yaptırım kararına paralel olarak bu ülkedeki faaliyetlerini askıya aldığını açıkladı.